Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere durgun sıvıların basıncı ve basınç kuvvetinden bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Durgun sıvıların basıncı ve basınç kuvveti. Bakın madde 1'de ne diyor size? Durgun sıvılar ağırlıklarından dolayı bulundukları kabın tabanına ve çeperine basınç yaparlar. Bakın aynen katı cismin tanımına uyuyor. Katılar da ağırlıklarından dolayı bulundukları zemine basınç yaparlardı. Demek ki durgun sıvılar da bakın ağırlıklarından dolayı bulundukları kabın tabanına ve çeperlerine basınç yaparlar. Madde 2. Şekildeki sıvının kabın tabanına yapmış olduğu basıncı inceleyelim. Bakın buradaki sıvı molekülleri kabın tabanına bu şekilde bir ağırlık yapacaktır. Peki durgun sıvının ağırlığı nedir? Ağırlığı G'dir. Temas ettiği yüzey alanına baktığımız zaman o da neymiş? A'ymış. Peki siz bu A'yı S diye de yazabilirsiniz. Yani S demek yüzey alanı demektir. Şimdi geldik. Sıvının ağırlığı ne demektir bakın. Sıvının ağırlığı kütlesiyle çekim ivmesinin çarpılmış halidir. Peki sıvının kütlesi ne demektir? Hacmi ile yoğunluğunun çarpımıdır bakın. Peki bu kap tamamen dolu ise ya da H kadarlık kısmı dolu ise bu kabın hacmi nedir diye sorarsam size ne dersiniz? Kabın hacmi demek taban alanı ile yüksekliğinin çarpımı demektir. Peki getirip burada yerine yazalım. Demek ki sıvının hacmi ne demekmiş? Kap tamamen dolu ise kabın hacmine eşitmiş. Ve homojen bir sıvı ise o zaman bunun hacmi taban alanı çarpı yükseklik çarpı yoğunluk. Bakın çarpı çekim ivmesi bölü yüzey alanı. Yüzey alanında burada ne demiş bakın bize? A'dır demiş. Peki A'lar birbirlerini götürürse demek ki bir sıvının temas ettiği yüzeye yapmış olduğu basınç nedir? H çarpı D çarpı G'dir. Evet. Şimdi bakın burada önemli yerler var. Burayı bir daha işleyelim arkadaşlar. Önemli yerler neresi bakın. Mesela bana dese ki şurayı H değil de 2H alayım bakın. Sizinle beraber bir soru yazalım. Bakın. Ve bu da homojen bir sıvı olsun. Burası A noktası olsun. Burası da B noktası olsun. Peki ben size soruyorum. Bakın soru geliyor, sıkı durun. A noktasına yapılan sıvı basıncı nedir? A noktasına yapılan sıvı basıncı H, D, G'dir.
Peki buradaki H önemli işte bakın. H ne demektir? İstenilen noktanın sıvının açık yüzeyine olan dik uzaklığıdır. Demek ki ben burada A'daki basıncı istiyorsam A noktasından ta sıvının açık yüzeyine kadar çıkmam lazımmış. Peki ben buraya 2H demişsem A'nın açık sıvının açık yüzeyine olan yüksekliği kaç H olur? 2H olur. Peki sıvının yoğunluğu nedir? G'dir. Çekim ivmesi ise G'dir. Bunu yazdık. Peki şimdi de B noktasına yapılan basıncı istiyorum sizden. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Bakın B'ye yapılan basınç, basıncın tanımı neydi? Bakın birim yüzeye dik olarak etki eden kuvvetin büyüklüğüydü. Demek ki bu sıvı da B noktasına basınç yapacak ama bu basınç ne olacak? İstenilen yüzeye dik olacak. Peki B'deki basıncın değeri nedir? 1. H ne demektir? Ben hangi noktayı istiyorsam o noktanın sıvının açık yüzeyine olan dik uzaklığını alacaksın demektir. Peki o halde burası nedir? H. Bunu yazdım. Peki sıvının yoğunluğu nedir? D. Peki çekim ivmesi nedir? G'dir. O halde A noktasındaki basınç ile B noktasındaki basıncı kıyaslayacak olursam A'daki basınç B'den büyüktür. Siz bunu deney ettiniz. Nerede arkadaşlar? Tecrübe yaptınız. Örneğin denizde yüzerken denizin diplerine gittikçe sanki üzerindeki sıvının daha fazla seni böyle bastırdığını, sıkıştırdığını hissetmez misin? İşte o hissettiğin değer nedir? Sana yapılan sıvının basıncıdır. Demek ki hem açık hava basıncı üzerine biniyor hem de derinlere indikçe sıvının basıncı üzerine biniyor. Demek ki şuradaki basınçları kıyaslayacak olursak böyle durgun bir sıvılarda kap tabanına doğru indikçe sıvı basıncı ne yapacakmış? Artacakmış. Evet. Şimdi gelelim üçüncü maddemize. Üçüncü maddemizde demiş ki sıvı basıncı kabın şekline ve yüzey alanına bağlı değildir. Doğru arkadaşlar. Neden? Çünkü basıncı yaz. Basınç ne demekti? H, D, G demekti. Peki size soruyorum. Burada yüzey alanı var mı? İstenilen noktanın yüzey alanı var mı arkadaşlar? Yok. O zaman sıvı basıncı kabın şekline ve yüzey alanına bağlı olmazmış. Bakın böyle bir örneğimiz var. Bakın şöyle bir kabımız var. Peki bu kabı biz D yoğunluklu sıvıyla doldurmuşuz. Bakın şöyle bir kap vermiş.
Biraz daha belirgin hale getirelim. Ve bunu da biz ne yapmışız bakın? Böyle kırmızı bir sıvı ile doldurmuşuz. Peki kırmızı sıvının yoğunluğu her yerde aynıymış bakın. Ve her yerde yüksekliği de aynıymış. Bizden istenilen nedir? K noktasındaki sıvı basıncı nedir? İstenilen noktanın sıvının açık yüzeyine olan uzaklığı. Ben K'dan sıvının açık yüzeyine kadar gidersem ne kadar gitmiş olurum? H kadar. O zaman basınç HDG'dir. Peki L noktasındaki sıvının basıncı nedir diye sorarsa L noktasından ta sıvının açık yüzeyine giderim. Baktım ki o da HDG. Peki M noktasının basıncı nedir diye sorarsa M noktasından sıvının açık yüzeyine gittiğim zaman bakın o da HDG çıktı. Demek ki basınç neye bağlıymış? H'a bağlı, D'ye bağlı, G'ye bağlı. Yani kabın düz olmasına, kabın yamuk olmasına ya da kabın böyle olmasına <clears throat> ya da kabın böyle olmasına bağlı değilmiş. Önemli olan nedir? Buradaki kabın içerisindeki sıvıların yoğunluklarıdır ve istenilen noktanın sıvının açık yüzeyine olan dik uzaklığıdır. Demek ki aynı H yüksekliğinde, aynı yoğunlukta buradaki K, L, M, N kapları içerisindeki sıvıların yapmış oldukları basınçlar birbirlerine nedir arkadaşlar? Eşittir. Evet. Şimdi gelelim. Bunları öğrendik. Bu kavramları öğrendik. Sıvı basıncının ne demek olduğunu öğrendik. Şimdi sıvıların basınç kuvvetinden bahsedelim. Peki burada ne diyor? Bakın dördüncü maddemiz geliyor. Demiş ki bir kapta bulunan sıvı ağırlığı nedeniyle, bakın bir kapta bulunan sıvı virgül ağırlığı nedeniyle bulunduğu kabın tabanına ve çeperine basınç kuvveti uygular. Bakın bir daha tekrarlıyorum. Bir kapta bulunan sıvı ağırlığı nedeniyle bulunduğu kabın tabanına ve çeperine basınç kuvveti uygular. Bu basınç kuvveti F ile gösterilir. Birimi Newton'dur. Peki katıların basınç kuvveti neydi arkadaşlar? Kendi dik ağırlıklarıydı. Demek ki katılar ağırlıklarından dolayı temas ettiği yüzeye bir kuvvet uygularmış. Buna basınç kuvveti denirdi ve buradaki basınç kuvveti katının kendi ağırlığına eşitti. Bakın sıvılar da aynı. Demek ki sıvıyı ben bir kaba koyduğum zaman sıvının yapmış olduğu basınç nedir? O sıvının kaba konulan kısmının ağırlığı kadardır. Tabi buradaki önemli olan nedir? Kabın düz olmasıdır.
Demek ki düzgün bir kap varsa, buradaki G ağırlıklı bir sıvı varsa, bu G ağırlıklı sıvının kabın zemine yapmış olduğu basınç kuvvetini ben aynı katı basıncı gibi düşünebilirim. Peki ispatı nedir diye sorarsan, işte yapalım ispatını. Peki basınç kuvveti biz ne dedik? Sıvının ağırlığına eşit dedik. Peki sıvının ağırlığını yazın. Sıvının ağırlığı demek sıvının kütlesi ile çekim ivmesinin çarpılması değil midir? Peki buradaki kaba baktık. Bak bunun kütlesi nedir? Bunun kütlesi bu kadarlık bir hacimdeki sıvı hacmi. Yani A çarpı H çarpı buradaki nedir? Sıvının yoğunluğu. Bakın çarpı çekim ivmesi. İşte bakın budur. Tamam. İşte bu kime eşittir? Ağırlığına eşittir. Peki gelelim buraya. Bunun zemine yapmış olduğu basınç kuvvetini yaz derse nasıl yazacağız bakın. H sıvı yüksekliği, D yoğunluğu, G. Buradaki A dediğimizde S yüzey alanı. Bakın bu basınç kuvveti ile sıvının ağırlığı ne çıktı? Aynı çıktı. Evet. Şimdi gelelim. Basınç kuvvetini tekrar geri döndük arkadaşlar. Buradaki formüle. Demek ki sıvının temas ettiği yüzeye yapmış olduğu basınç kuvveti F ile gösterilir. Peki büyüklüğü nedir? H, D, G, S'dir. Buradaki işte H önemli. Bakın şu H önemli. En çok yanıldığımız nokta burası olur. H ne demektir? H demek biz hangi yüzeyi istiyorsak, bakın hangi yüzeyi istiyorsak kelimeye dikkat edin. İstenilen yüzeyin hacim merkezinin sıvının açık yüzeyine olan dik uzaklığıdır. Demek ki biz burada bunu almak zorundaymışız. Demek ki H ne demekmiş? Yüzeyin ortalama hacim merkezinin sıvının açık yüzeyine olan dik uzaklığıdır. Peki şimdi gelelim. Bakın burada farklı bir kabımız var. Size soruyorum şimdi. Buradaki A1 yüzeyine yapılan basınç kuvveti nedir? Bakın A1 yüzeyi neresi? Burası. Peki buraya yapılan basınç kuvveti nedir diye sorarsa bu yüzeyin hacim merkezini alacağız. Hacim merkezi burası. Demek ki öncelikle bu noktaya yapılan P1 basıncını almam lazımmış. Peki bu noktaya yapılan P1 basıncı nedir? Bakın bu noktanın sıvının açık yüzeyine olan uzaklığı yani H bölü 2. D nedir? Sıvının yoğunluğu çarpı G olur. Peki basınç kuvveti nedir diye sorarsa bu yüzeye, O zaman F1 basınç kuvveti buranın hacim merkezine yapılan basınç ile tüm yüzey alanının çarpımı olur. Peki buradaki basınç nedir? <clears throat> H bölü 2 dG ile A1 yüzey alanının çarpımıdır. Böyle bulunur. Gelelim F2'ye. Bakın F2 basınç kuvveti ya da A2 yüzeyine yapılan basınç kuvveti nedir diye sorarsa A2 yüzeyinin <clears throat> hacim merkezine yapılan basıncı alacağım. Demek ki bu noktaya yapılan basıncı alırken de sıvının yüzeyine dik uzaklığı alınmaz mı? Peki öncelikle bu noktaya yapılan basınç nedir bakın. P2 basıncı H bölü 2 D çarpı G'dir. Peki bizim basınç kuvveti ne demekti? Bakın bu noktaya yapılan basınç ile tüm yüzey alanının çarpımı demekti. Peki bu durumda H bölü 2 dG çarpı A2 yüzey alanı alınır. Tamam mıyız arkadaşlar? Demek ki burada önemli olan neymiş? İstenilen yüzeyin hacim merkezine yapılan basınç ile tüm yüzey alanının çarpımıymış. Peki size ben başka bir yöntem daha anlatayım. Bakın burada biz bu basınç kuvvetini şöyle de bulabiliriz. Deriz ki ortalama <clears throat> basınç kuvvetini şöyle alabiliriz. Ortalama basınç ile tüm yüzey alanının çarpımıdır da diyebiliriz. Bu da ne demektir? Bakın önce şuradan başlayalım arkadaşlar. Diyoruz ki 1. Bu noktaya yapılan basınç nedir? P1 basıncı. Bakın bu noktaya yapılan basınç nedir? P2 basıncı. Demek ki ortalama basınç ne demektir? Ortalama basınç P1 basıncı ile P2 basıncının aritmatik ortalamasıdır. Peki P1 basıncı var mı? P1 noktasında sıvı basıncı var. Ha aklına şu gelebilir. Hocam burada açık hava basıncı var mı? Var. Ama ben ondan bahsetmiyorum. Buradaki sıvı basıncından bahsediyorum. P1'de sıvı basıncı yok. Peki P2'de sıvı basıncı var mı? Var. Nedir? İstenilen noktanın sıvının açık yüzeyine olan dik uzaklığı HDG bölü 2 aritmatik ortalaması. Demek ki ortalama basınç neymiş? HDG bölü 2'ymiş. Peki bize diyor ki bu yüzeye yapılan basınç kuvveti nedir diye sorarsa ortalama basınç ile <clears throat> yüzey alanının çarpımı aklımıza gelecek. Demek ki HDG bölü 2 çarpı A1'dir. Demek ki bir önceki bulduğumuz ile nedir bu? Aynıdır. <clears throat> Yine aynısı gibi A2'ye yapılan basınç kuvvetini de bulmak için biz yukarıdaki bu metodu uygulayabiliriz. Şimdi gelelim arkadaşlar bir sonraki kavramımıza. Sıvıların basıncı iletmesi, Pascal prensibi, bileşik kaplar ve U borusundan bahsedeceğiz. Beşinci maddemiz ne diyor bakın.
Pascal prensibine göre kaptaki sıvının serbest yüzeyine uygulanan basınç sıvı tarafından <clears throat> sıvının temas ettiği tüm noktalara aynı büyüklükte ve dik olarak iletilir. Buna Pascal prensibi denir. Demek ki Pascal prensibi neymiş bakın. Kaptaki sıvının <clears throat> serbest yüzeyine uygulanan basınç sıvı tarafından sıvının temas ettiği tüm noktalara aynı büyüklükte ve dik olarak iletilir. Bu prensibe Pascal prensibi denir. Bunun bir diğer adı da 6. maddede bakın yazmışız. Sıvıların sıkışmazlık prensibidir. Peki Pascal prensibi kapalı kaplarda bulunan sıvılar için geçerlidir. Peki burada ne demek istiyor bakın arkadaşlar. Bunu bir toparlayalım. Burada şunu demek istiyor. Biz <clears throat> şöyle bir kap alalım. Bakın. Ve bunun içerisine sıvıyı koyalım. D yoğunluklu bir sıvımız var. Ve burada da bizim bir pistonumuz var. Bakın şöyle. S pistonu var. Ve bu da sıvı. Demek ki madde 6'ya göre sıvılar sıkıştırılamaz. Biz buradan <clears throat> bir kuvvet uyguladığımız zaman bakın buradan bir F kuvveti uyguladık bakın bu pistona. Bu pistona F kuvveti uyguladığımız zaman kuvveti yüzey alanına bölersem basınca dönüşmez mi? Demek ki yukarıdan gelen bir basınç olacaktır. Yukarıdan gelen basıncın büyüklüğü nedir? F bölü S'dir. Peki bu piston aşağıya inmiyorsa demek ki bu basınca karşılık veren bir basınç var. Onun büyüklüğü de yine F bölü S olacaktır. Onun büyüklüğü de P'ye eşit olacaktır. <clears throat> İşte bu sıvı bu basıncı alıyor bakın bu P basıncını alıyor. Aynı büyüklükte kabın bütün noktalarına ne yapıyor? İletmeye başlıyor arkadaşlar. Bakın aynı büyüklükte iletiyor. Peki buraya iletilen bir P'miz varsa bak buradaki S yüzey alanıyla çarparsam buna etkeden kuvveti bulmuş oluyorum. Demek ki aşağıya uygulanan bir P varsa peki ben buradaki <clears throat> S ile çarparsam bu durumda buraya uygulanan kuvveti bulmuş oluyorum. Hatta ve hatta siz şöyle bir deney yapabilirsiniz bakın. <clears throat> Bir soda şişesi alın. Bakın şöyle bir soda şişemiz var. Bakın şuraya çizeyim ben bunu. Şöyle bir soda şişemiz var bakın. Şöyle. Şimdi soda şişesine <clears throat> Soda şişesine biz ne yapıyoruz arkadaşlar? İçi sıvı dolu D yoğunluklu bir soda şişesi var. Biz şuradan kuvvet uyguladığımız zaman ya da elimizle pat diye vurduğumuz zaman, bak elimizle kuvvet uygulayıp soda şişesine pat diye vurduğumuz zaman bu sıvının yüzey alanı S ise bakın şuradaki soda şişesinin tabanının yüzey alanına bakacaksın. Bu da 3S olsun. Peki sıvılar neyi iletiyordu arkadaşlar? Basıncı iletiyordu. Sıvılar basınç kuvvetini ne yapmazlardı? İletmezlerdi. Aynı büyüklükte iletmezlerdi. Pardon, iletirlerdi fakat aynı büyüklükte iletmezlerdi. Ama sıvılar basıncı iletirdi. Demek ki yukarıdan ben kuvvet uyguladığım zaman buradaki şişenin ucundaki, bakın şuradaki sıvı yüzeyine bir basınç uygulandı mı? Uygulandı. Bu basınç P mi? P. Büyüklüğü kime eşit bakın? F bölü S Y. Peki bu sıvı bu basıncı alıyor. Kabın her bir noktasına aynı büyüklükte P olarak iletiyor. Bak demin gördük. Bu neydi? Pascal prensibiydi. Peki şimdi gelelim. Buradaki şişenin zeminini aldım. Burası kaç S? 3S. Yukarıdan sıvının ilettiği basınç ne? P. Bu yüzey alanıyla çarparsam bu kuvvete dönüşmez mi? Dönüşür. Peki tabana yapılan kuvvet ne olur o zaman? 3 tane PS olur bakın. Ama buradaki uyguladığım kuvvet neydi? F'ti. Aşağı geldiğim zaman ne oldu? F üssü 3PS oldu. Yani 3F oldu. İşte biz yukarıdan vurduğum zaman aşağıdaki şişenin tabanının pat diye aşağı düşmesinin sebebi budur arkadaşlar. Senin yukarıdan uyguladığın kuvvet ama aşağıya iletilen kuvvet daha büyük olmasındandır. Evet. Şimdi gelelim. Bunları öğrendik arkadaşlar. Bir sonraki kavramımıza gelelim. Bakın burada <clears throat> deminki gibi Pascal prensibinin uygulama alanları var. Bakın sıvıların sıkışmazlık prensibi dedik ve sıvılar basıncı kabın her bir noktasına aynı büyüklükte ve dik olarak iletilir dedik. Bakın onun uygulamalarından 8. maddemiz diyor ki bir su cenderesi almış. Su cenderesinin içerisine D yoğunluklu homojen bir sıvıyı atmış ve buradaki pistonlar aynı hizada. Bakın deminki soda şişesindeki yaptığımız olayları burada da yapacağız. Şimdi öncelikle S1 pistonuna yukarıdan bir kuvvet uygulanmıştır. Peki bu kuvvet S1 pistonuna bir basınç yapmıştır. Yapmış olduğu basınç F bölü S1'dir. Peki bunun adı nedir?
F bölü S1 basıncı. Peki piston aşağı inmiş mi? Ona bakıyoruz. İnmemiş. Dengede kalmış. O zaman karşı bir basınç var. O karşı basınç da kime eşit? F bölü S1'e eşit ki piston hareket etmiyor. Demek ki buradaki P1 basıncını biz ne yazacakmışız? F bölü S1 diyecekmişiz. İşte bu sıvı bu P1 basıncını alıyor. Kabın her bir noktasına, bakın dikkat edin, aynı hizasına dik olarak aynı büyüklükte iletiyor. Bu kadar. Peki bu aşağıdan yukarı doğru ittiren F bölü S1'i kim dengelemiştir? Yukarıdan gelen bir basınçtır. Peki yukarıdan kim basınç yapıyor? G ağırlığı. Hangi yüzeye baskı yapıyor? S2 yüzeyine baskı yapıyor. Demek ki bir katı cisim ağırlığından dolayı S2 pistonuna basınç yapıyor. Bu durumda P2 basıncı da ne olur? G bölü S2 olur. Peki aynı hizadaki basınçlar birbirlerine eşit olduğuna göre F bölü S1 kime eşit olur? G bölü S2'ye eşit olur. Peki burada bir şey dikkatinizi çekiyor sizin. Hiç sıvıdan bahsetmedik bakın. Sıvı yoğunluğu yok. Neden sıvı yoğunluğu yok? Çünkü sıvılar aynı hizada da ondan. Demek ki burada bize neyi soracaktır? Yorum sorusu gelecektir. Ne tür bir yorum sorusu gelecektir? İşte sistem dengedeyken kuvvet artırılırsa ne olur ya da S1 azaltılırsa ne olur gibi sorular gelir. Şimdi gelelim. 9. maddemize bakalım. Bakın. Bu sefer 9. maddemizde sıvılar aynı hizada değilse bu durumda ne yapacağız? Yine aynı hizadaki basınçlar eşittir kuralından gideceğiz bakın. Öncelikle yukarıdaki bir F kuvveti S1 pistonuna kuvvet uygulamıştır. Bir kuvvet var, yüzey alanı varsa bu neye dönüşecektir? Basınca dönüşecektir. Peki yapmış olduğu basınç nedir? F bölü S1'dir. Peki bunu kim dengeliyor? P1 dengeliyor. O halde P1 basıncı kime eşittir? F bölü S1'e. Bakın bu sıvı bu basıncı alıyor. Kabın her bir noktasına, ama dikkat edin aynı hizasına dik olarak iletiyor. Demek ki buradaki P2 basıncı P1 basıncına eşit. O da nedir? F bölü S1'dir. Şimdi gelelim. Bunun üstünde ne var? Yani şuraya elimizi koyduğumuzu düşünelim. Elimizin üzerindekiler elimize bir basınç yapmaz mı? Yapar. Peki burada bir katı G cismi var bakın.
Bu katı G cismi ağırlığından dolayı bu pistona bir basınç yapar. Yapmış olduğu basınç G bölü S2'dir. Bir de ne var? D yoğunluklu sıvı var bakın. O halde ben bu hizayı buraya çekersem yukarıdan gelen iki tane basıncım çıktı bakın. Birisi nedir? Katı cismin yapmış olduğu basınç. Bu nedir? İletilen basınçtır aynı zamanda. Niye? Katı cisim S2 pistonu dolayısıyla sıvıyı ne yapıyor? Sıkıştırıyor. Sıvıya basınç yapıyor. Sıvı da bu basıncı alıyor, getiriyor, bu noktaya iletiyor bakın. Bir de sıvı ne yapıyor? Kendi ağırlığından dolayı basınç yapıyor bak. Peki bunu kim dengeliyor? Aşağıdan yukarı doğru gelen bir basınç dengeliyor. O basıncın da adı nedir? F bölü S1'dir. Bize bakın arkadaşlar şurada da yazıyor. Artık bize buradan yorum soracak. İşte S1 ile oynayacak, S2 ile oynayacak, yoğunlukla oynayacak, çekinmesi azalırsa ne olur diyecek ya da H'ı azaltmak için neler yapılmalıdır diye sorular gelecek. Hepsini bu formülden biz yavaş yavaş çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi gelelim 10. maddemize. Madde 10'da ne demiş bakın. Yine sıvılar aynı hizada değilse, ama bir şeye dikkat edin bakın. Bu sefer de ne olmuş? Buradaki ağırlık var ya bakın, ağırlık çok daha fazla bastırmış. Bu sefer yukarıdan çıkmış o zaman. Peki buradaki dengeye bakalım. <clears throat> Öncelikle yukarıdan gelen basınç nedir? G bölü S2. Bak bunu dengeleyen P2 basıncı ne olur? G bölü S2 olur. Ve bu D sıvısı bu basıncı alır, kabın her bir noktasına aynı büyüklükte ve dik olarak G bölü S2 olarak iletir. Peki bu hizada da G bölü S2 var bakın. Peki bunu kim dengeliyor? Yukarıdan gelenler. Yukarıdan gelen kimdir bakın? F bölü S1, bir de HDG var. Peki bu durumda G bölü S2 kime eşit? F bölü S1 ile HDG'nin toplamına eşittir. Yine biraz önce de belirttiğimiz gibi burada neyi sorabilir arkadaşlar? İşte F kuvveti artırılırsa H nasıl değişir? Ya da S2 pistonunun yüzey alanı artırılır ise G sabitken H nasıl değişir?